Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte N B A iki K yirmi bir kariyerimize devam ediyoruz ve bugün, e, artık üniversite bitiyor, yavaş yavaş draftlara geliyoruz. Şimdi hemen continue dedik, devam ediyoruz. Bir yandan, e, draftlar gerçekten heyecanlı olacak. En son yirmi yedinci sıradaydık diye hatırlıyorum. Eğer ki yirmi yedinci isek, yani yirmilerde bir şeydik, onu hatırlıyorum. Ee, yirmilerde katılırsak çok iyi bir, e, sonuç ve çok iyi bir takıma gidebiliriz. Evet, tam da dediğim gibi oldu. Connecticut Huskies arenadayız. Maça bakalım kim başlayacak? Hava atışıyla başlıyor maç. Hava atışını biz aldık. Şimdi hızlı hücum şansı. Pas. Bir asist gelsin oradan. Bir asist gelsin oradan. Pasımız sayıya çevrildi. Pas istedim. Bu sefer kaçmayacak herhalde. İlk sayılarımız bu maçtaki. beş saniye kaldı. Atacaklar. Çok iyi kaldırdım elimi ve zaten good shoot contact dedi. Rebound'a gittim ama kaçırmadı. Tamam. Al şunu. Ver şunu. Excellent. Nasıl bir yerde excellent? Ya bunun excellent olmasını hiç beklemezdim. Oo. Thompson, işte bu. Çok iyi top yaptık orada. Bir sayı gerideyiz. Miller. Aa, topu kazandık. Uzun bir top. İşte bu. Asist. Beleşten bir asist de yapmış olduk. Top bizim elimize düştü. Ama niye vermiyorsun? Al şunu. İşte bu kadar. Yedinci sayımız. Hızlı ileri. Çok iyi geçtim ve basketi buldum. Arkasından dolandım adamın. Orada atılmaz, bekle. Şurada bir de faul alaydım. Olsun. Farkı yine bire indirdik.
Bir sayılık üstünlüğümüz var. Miller çal şu topu artık, işte bu. Ne yaptın Derbi? Katlettik. Kendi kendimize hata katlettik. Bomboş, bomboş, bomboş. İşte bu. İşte bu. Topu da çaldık. Bitirdik. İşte bu kadar. on üçüncü sayı. İşte bu. İçerisi bomboş. İşte bu kadar. on beşinci sayımız. Thompson. Thompson. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. on yedinci sayımız. Evet. Al. Son anda bir sayı daha. on bir sayı farkla kazanıyoruz. <laughs> Bunu yapmak istemiştim. <laughs> on dokuz sayı, üç rebound, dört asist. Finishing rozeti geldi. Shooting'de neredeyse gıdım gıdım gelişiyor. Playmaking neredeyse geldi. Defense re-, rebound maxlandı bile. dört yüz seksen bir V C kazandık. Ve Chicago Bulls, e, o, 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 hepsi mi olacak? Bayağı bir takımın ilgisini çektik bu arada. Bayağı bir takımın ilgisini çektik. Hiç beklemiyordum. Ama bu son maç değil demek ki. on sekiz. Hendrix Cobb birden seçiliyor. <laughs> Hendrix Cobb, Kobra yılanı. Biz de on sekizden seçiliyoruz. Çok iyi. Evet, maç başlıyor. Connecticut Huskies Arena'da. Yine kendi evimizde. Hava atışıyla başlayacak maç. İlk top yine bizim. Ve ona pas. Thompson, salsan mı beni? Pas atmasını bilmiyor ya. Basket faul, ilk asist.
İşte bu kadar. İlk sayılarımız da geldi. Fark iki. Palmer. Palmer. Çalsa mıydım? Derbi. Oo, Cobb. Cobb. Ne haber? Kaçırmaya devam bakıyorum. Ee, şu asisti bir alalım bence. İkinci asistimiz altı altı oldu. Yapma yapma yapma. Dışarı. Thompson. Bir daha sen. Önünde perde. Blok yapamadı sana. Üçüncü asistimiz de geldi. Hem de güzel bir perde ile beraber. dokuz dokuz. Buna ihtiyacımız vardı da. Palmer. Of. Kaptırma. Lan niye hemen verdin? Armut. Ya <laughs> niye hemen verdin? Niye hemen verdin? Neyse kazandım, git. Bu kadar. Niye hemen verdin ya? Gidiyorum orada. Ee, Thompson. Perde yaptığın taraftan geçmem mantıklı olmaz mı? Derbi yürümem mantıklı olmaz mı? Sayı atmak için hani. Fark sekiz. Umut sıfır. A yakın. Ho. Elimi kırdı ama hala buradayım. Excellent. İlk excellent'sa ikincisi de excellent. Yemin ediyorum çıldıracağım. Allah Allah ya. Saçma sapan şeyler yapıyorsunuz. Alın onu Cobb'dan. Kaçacak. Çok dengesiz. Aldık rebound'u. Aa, önümden çekilirsen. Aa, o nasıl, o nasıl olmaz ya. Excellent'a yakın. Fark beş. Bu excellent. Fark dört. Oraya değil köşeye. Neyse o da olurmuş. on dördüncü sayımız, fark ikiye kadar indi. Umutlar yeniden mi doğuyor? Cobb bir şeyler yaptı. Bunu yapmazsam gidecekti. Bunu yapmazsam gidecekti. Bunu yapmazsam da. otuz altı otuz altı. Ee, orada Cobb'a gitmesem maç bitmişti.
İşte bu on sekizinci sayı. Bu kadar. yirminci sayı. Kaçtı? At. İşte bu. İşte bu. Fark üç. İnanılmaz bir defans örneği. Neyse ki son anda geldi. R- Orada attık turnikeyi. yirmi dördüncü sayı. Oh. Very, very early diyor da ben basmayı bırakmamıştım yalnız. Ama neyse, girdi mi girdi. Waters. Kaçtı ve aldık reboundu. Basket foul. Basket foul. yirmi sekiz sayı, üç rebound, üç asist. Ve takeover'a rağmen girmedi mi? Takeover var. O kadar güzel durdurdum. Ve girmedi mi gerçekten? Oyun bunun mantıklı bir açıklaması yok. Cobb mecbur pas verdi. Evet, hava topu. Hava atışı. Aa, top çalma sayıldı. Aa, topu çalmışız. Çok iyi. Jump ball gibi gördüm ama. Bu tamamıyla bir saçmalık. Başka bir şey değil. At şunu. İşte bu kadar. Dördüncü asist. elli yedi elli beş. Cobb'u yenersek inanılmaz olacak. Oo, kestik. Kestik. Cobb'un topunu kestik. İşte bu kadar. otuzuncu sayı. Üçüncü top çalmamız. Al şunu at. İkinci kaçtı. Hala bir şans var. O da son hücumda galiba. İnanılmaz savunma lazım bize. Hendrix Cobb. Uça uça geldi, molayı aldı. otuz iki sayı, beş asist, üç rebound. Hala molamız var. Hala molamız var. Hala bir şansımız var. Cobb. Bir mola daha.
Bizim de üst üste iki mola hakkımız da olabilir. İşte bu! İşte bu! İşte bu! Bana faul. İkisini de atmam lazım. Ha pardon. Kenardan. Pas atabilsem. Bu sefer atış. İlki başarılı. İkincisi de başarılı. altmış beş altmış iki yirmi bir saniye. Kaçırtmamız lazım. Hendrix Cobb. Cobb atacak. Attırmadım. Üçlük kaçtı. Üçlük kaçtı. Macy'ye faul yaptılar. üç nokta dokuz. Birini atsa bitiyor maç. Birini atsan. Biri. Sadece bir. Atar mısın? Sen adamsın. Bitti maç. Cobb'u yendik. Hendrix Cobb'u yendik. Bu kadar. İkisini de attı. Şu an üç top çalmamız var. Palmer. Of, bir de bloğumuz olsa. <laughs> Ona da iyi savunma dedi. altmış yedi altmış iki kazanıyoruz. Hendrix Cobb'u yeniyoruz. Bu arada finishing rozetimizi almadık, doğru. Şimdi aklıma geldi. Playmaking rozeti de var artık. İnanılmaz bir maçta beş yüz elli iki V C aldık. Ve, ve artık bir Golden State Warriors'ın ilgisini çekelim. Çok iyi. Cobb, intikam soğuk yenen bir yemektir diyeceğim. Maçın içinde Cobb'un donduğu yere de bir gönderme. Cobb hala ilk sıradan, biz de on ikinci sıradan seçileceğiz. Şu andaki durumda.
Oo, şampiyona maçı. Evet, şampiyona maçımız United Center'da başlıyor. Rakip, rakip hangi taraf? Ha tamam. O beyazlar rakipmiş. Saçma sapan bir pastı. Onu atalım. İlk sayılarımız bu maçtaki dört sıfır oldu. Watson altı saniye kaldı, kaçtı. Oo! Ha, Allah'tan ayağıyla vurmuş. Top kaybı geliyordu. Sayıldı mı? Sayılmadı. Atmadı sağ olsun. Al şuna. Ver. Geri al. Bir şey deneyeceğim. Giremeyeceğim oradan diye düşünürken girdim ve sayıyı bıraktım. dört sayı bir rebound la oynuyoruz. Rebound bizde. Az önce şut kaçtı. Pas. Oradan bir atış başarılı. Webb. Bomboş. İşte bu kadar, ilk üçlüğümüz. İlk üçlüğümüz geliyor. At. Ben de şuraya. Bomboş Thompson. Thompson. yirmi yirmi. Ayağın çizgide miydi Thompson? Yetişemedim. Yetişemedim. Çok iyi, çok iyi basket faul. Blackman faul yaptı. yirmi iki yirmi iki bir de faul. Webb kullanıyor faulü. Webb atışı başarılı. yirmi üç yirmi iki. Neyse, içeri girdi en azından. Elimi çok iyi kaldırdım. Rebound'u da aldım. Pas çok iyi. Dördüncü asist. otuz yirmi iki.
Al onu. İşte bu. At şuraya. Thompson. Thompson hiç durmuyor. Hiç durmuyor. Çok iyi, dokuzuncu sayı. dokuz sayı, beş asist, iki rebound. Bu maç double double isteriz. Ha, topu çaldım. Hadi. At şunu. Thompson. İşte bu kadar. İşte bu kadar. on birinci sayımız. Bomboş, bomboş, bomboş. Kırdı potayı. Ross Porter. Bomboş, bomboş, bomboş. sekizinci asist. Olur, olur. <laughs> dokuzuncu asist. Sayımızla asistimiz bir olacak neredeyse. Oh, nereye çıkarttım? Bomboştum. Basket faul. Çok iyi gittim potaya. Güzel atıştı aslında. Güzel durdurmuştum. Jones durup attı. Kaçtı, reboundu topladık. Bir basket faul daha. altmış beş kırk bir. Jones faulü yaptı. Excellent. üç sayılık hücum oldu. Kime attığımı bilmiyorum şu an. Hep içeri atıyorum da bir şey yapsınlar diye. onuncu asist. İşte bu. Asist rekorumuz mu? Evet, bitti. yetmiş kırk beş. İnanılmaz bir sonuç. İnanılmaz bir sonuç. on altı sayı, dört rebound, on asist. Bir finishing rozeti daha. Bugün üçlüğümüzü de attık. Playmaking de iyi yükseldi. Defense rebound full zaten. beş yüz elli beş V C. Hangi takımların dikkatini çektik? Sadece Clippers. Peki. Evet, geçemiyorum. Evet, şampiyon mu olduk? Çünkü maçtan önce öyle yazıyordu.
Derbi o kadar bağırmasan olmuyor mu? Evet. Ya şampiyon olduk galiba da kupayı görmek istiyorum. Ha harika da kupa sonunda getirdiniz ya. on yıl sürdü ama teşekkürler yani. Evet, sonunda geldi kupa. Kupayı kaldırıyoruz. İşte kariyerimizin ilk kupası. Evet, o draftlar. Evet, draftlara bir sonraki bölüm geçeceğiz. Bu bölümlük bu kadar diyorum. Uzun da oldu zaten. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıdaki linkten Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.